İyi akşamlar kardeşlerim. Şimdi şey hazırlıyorum arkadaşlar. Bulgurdan yapılan yaprak sarma. Azıcık şimdi bundan şey alayım. Soğanı böyle sarartıyorum arkadaşlarım. Bir de ulmaç diye bir çorba yapacağım. Ulmaç. Elimizde ulacağız şeyi. Şu kadar yeter. Ama az az bir soğan olacak onda. Şimdi bir kaşık biber salça, bir kaşık domates salça koydum. Zaten çok değil bu. Az kardeşlerim. Onun için bunu bu şekil yapacağız. Şimdi bu çorbanın salçası şurada dursun. Bunu güzelce kavuralım. Bulgurumuzu içine koyacağız. Gereken malzemelerimizi de atacağız. İçine yeşil yaprak yapacağız kardeşlerim. Artık biliyorsunuz pazarlarda çıktı. İzmir'de de bol bol çıktı. Manisa'da çıktı. Bu şekilde olacak kardeşlerim. Yeşil yaprak kardeşlerim, size göstereyim yeşilken. Bunları yeşil saracağım. Hiç haşlamayacağım. Böyle yeşil saracağız. Bütün vitaminleri gitsin. Bakar mısınız arkadaşlar? İzmir üzümünün yaprağı. Yeşilce bunları saracağız Allah'ın izniyle. Şimdi malzememizi atalım. Bulgurumuzu atalım, hazırlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi hemen bir yıkayacağım ben bulguru. Bunlar yıkanmıyor çünkü yıkanmadan koyamayız. Alınan bulgurlar bunlar. Hemen ben bunu geçeyim. Yıkamaya geçeyim. Çok yapmayacağım. Hemen şu kadar bir yemelik. Bir kere de bile yiyemeyiz. Pişecek şimdi. Bir kere de nasıl yiyeceğiz? Yiyemeyiz. Ay, çıkmıyor bunlardan. Bunlar da kavrulsun güzelce, biz de bulgurumuzu yıkayalım.
Yıkadıktan sonra hemen oraya ilave yapacağım. Şimdi salça biraz güzel kızarsın, içinde tat versin. Tat vermez yoksa. Kavurmadan bocalarsak hiç iyi olmaz. Domates ve biber. Acı atmasak mı bugün? Hep acılı yapıyoruz kardeşlerim. Azıcık dokunduralım acıyı olmadı. Çok alışkınız. Yani bu acısız hiçbir şey yapamıyoruz. Devamlı acı her yemeğin içinde. Bir tane atıyorum arkadaşlar. İki tane atmıyorum. Zaten bu çok acı, zehir acı. Şimdi gereken malzemelerimi de atayım da güzel olsun. Güzel kokusun. Buna her iki nane yakışır. Kurusu ve de şey arkadaşlarım. Zaten çok değil. Bunun içine yaş ve kuru nane güzel olur arkadaşlarım. Biraz da kırmızı biber atalım. Bütün her şeyden tadını alsın. Başka ne yapalım? Karabiber atalım. Kimyon atalım. Çok değil, böyle ölçüyü yine kaçırmayacağız. Dozu kaçarsa hiçbir şeyin tadı olmaz kardeşlerim. Karabiber de atıyorum. Şöyle bir dolu dolu çay kaşığı değil. Çünkü çok acayip dolunca tadı üste çıkar bu sefer de. Çok da tat vermez. Zaten bu çok değil. Bu hemen ben az az yapıyorum şimdi kendimize göre. Kardeşlerim böyle. Böyle yapıyoruz işte, ne yapacağım? Günde günde bir şeyler yapıp meydana çıkartmaya bakıyoruz. Buna kekik atmıyoruz kardeşlerim. Kekik olmuyor buna. Bu böyledir. Yeşil nane de atabiliriz. Bu kadar bunun şeyi kardeşlerim. O zaman ne yapacağız? Bu biraz kendisi bununla bir hafif kavrulsun. Çok az buna su atıyoruz kardeşlerim. Mesela ne kadar atalım? Şöyle bir fincan su atacağım kardeşlerim. Biraz kavrulsun. Biraz kavrulsun da şöyle dursun, atayım. Bu içi böyle hazırlayayım kardeşlerim. Bir de nanesini doğrayacağım. Naneyi doğrayacağız kardeşlerim. Bunu zaten en üst naneyi doğrarım da bu güzelce bunu hemen hafiften şişerken ben naneyi hemen halledeceğim. Böyle.
Şimdi hemen suyumuzu bir fincan. Azıcık şişsin tabii ki. Şişmezse tuzunu atmadık kardeşlerim. Bu biraz tuz gerekecek çünkü şey ya bu. Ha, tamam, salçalar tuzlu değil. Tamam, şimdi bu da oldu. Ne yapacağız? Şimdi kapağını kapatalım. Biraz kendisi bir olsun kardeşlerim. Şimdilik olsun o. Biz de naneyi halledelim. Hemen olur zaten o. Hemen ben naneyi yetiştireyim. Hemen hemen yetiştireceğim şimdi. Ay, hemen hemen bunları da düşürecektim. Hemen şöyle yapayım. Çok kolay yıkama şekli. Naneleri yıkamamız gerekiyor. Biliyorsunuz kum olabiliyor onlarda. Nanesi bolca olabiliyor. Şimdi hallediyorum, az kaldı. Hemen nanelerini doğrayacağız. Kumları bir taraftan gitmeye çalışsın. Ben de hemen nanelerini hazır edeyim. Hemen bir bıçak yardımıyla. Benim bir güzel bıçağım var. O çok harika bir iş yapıyor. Hemen onu sizle de paylaşacağım. Hemen şöyle yapayım. Kardeşlerim. Şurada alayım. Bunu alta koyayım. Bunun üstüne doğrayayım da. Bir daha süzgeçten geçiririm onu ben. Hemen doğrayayım. Kardeşlerim, siz göremiyorsunuz ama ben size karşı da doğrayıp göstereceğim şimdi. Bunu bir şeyde doğramadım. Hemen elimle yapıyorum. Hadi size göstereyim. Yıkayacağım diye yine süzgeci kullanıyorum da. Mecburen öyle olsun. Hemen elimle doğruyorum. Tazecik bunlar da. Arkadaşlar, naneleri de saksılarda yetiştiriyorum balkonda. Size de tavsiye ediyorum. Aldığınız naneleri hemen iplerini hemen şey yapın. Oraya yatırın. Üstüne birazcık toprak atın. Gübre alın. Bir şeyler alın işte. O şekilde yapın kardeşlerim. Hemen böyle çorbalara maydanoz, nane buradan kolayca alıyorum ben. Tabii alışverişten de çok alıyorum da. Onları dolduruyorum.
Bol bol dolduruyorum onları şeylere. Buzdolapta şokluyorum. Böyle çokça 4-5 demet alıyorum en az. Onları hazırlıyorum öyle. Şimdi kardeşlerim, buna maydanoz koymasak da olur. Bu nane buna güzel yakışır. Biz öyle gördüğümüz için o şekilde yapıyorum. Gördünüz mü arkadaşlarım? Yeşilliği bir göstereyim bakayım size. Kavruldu bu. Böyle biraz kendi çeksin şu an. Hiç naneyi karıştırmayacağız. Böyle dursun. Bu tamamdır kardeşlerim. Şimdi hemen çorbamızı da size gösterim yapayım. Hemen onu hemen halledeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen bu da çorbamızın şeysi. Hemen altı. Hemen hallolacak bu da. Çok kolay bir. Tabii. Kolay diyorum da. Yani yapın, güzel olur. Tadı çok güzel oluyor. Şimdi bunun suyunu da hemen böyle sıcak su alalım. O olurken ben hemen kavrulsun biraz daha o. Çünkü şeyini de atayım. Ay, ay bu nasıl bir şey? Bunun salçasını da hemen attım arkadaşlar. Bunun salçasını da attım. Şimdi bu kaynasın. Bu şekil. Ben hemen sizin göz önünüzde uyacağım onu. Adı uyumak ya. Hemen bir tabak yardımıyla onu halledeceğim kardeşlerim. Şimdi böyle mecburen merdaneleri şöyle yapayım. Arttı biraz çıktı. Hemen kapakları kapatalım. Böyle olacak bu canlar. Şimdi ne yapacağız? Uymacı yapacağız. Hemen uyacağız onu. Biz şimdi o kavrulsun. Hemen ben bir tabakta koyacağım onu. Sonra sizi gözü önünde. Sizin gözü önünde. Hemen onu alıyorum.
Hemen onu döküyorum kardeşlerim. Orada onu pımpıklayacağım. Bir güzel bir ulmaç yapacağız Allah'ın izniyle. Şimdi un lazım olabilir. Hemen bunu karıştıralım da. Biraz yağ atalım. Hazırlıyorum. Tamam. Çok da yağlı bir çok üstüne çıkar. O zaman hiç tadını alamayız. Hemen ola koysun. Hemen biz unumuza yine aynı şekil suyuna bunu görmenizi istiyorum. Tabii ki bilen var. Ama yöre yöre herkesin yaptığı yemekler farklıdır. Bismillahirrahmanirrahim. Azar azar su verip şimdi hemen bu çorba biraz suyu kaynar olurken biz bu ara şey yapacağız. Onu hemen hala yola koyacağız. Suyu kaynayınca da atacağız hamurlarımızı. Ona göre yapacağız kardeşlerim. Hemen bir temiz güzel bir bardak alalım. Suyumuzu siz de görün, sıcak verelim. Sıcak olsun ki çabuk kaynasın. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi kaynaya koysun. Ben hemen bu ara iki tabaklık bir çorba yapıyorum sevgili kardeşlerim. İki tabak olabilir. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Ona da böyle ara ara onu böyle yapacağız. Bu şekil hamur olmayacak tabii çok. Elimizde onları artık güzel yapmaya uğraşacağız. Çok da büyük olursa çirkin olur. Çok da küçük olursa çirkin olur kardeşlerim. İşte bir herkes bir el kararıyla, bir göz kararıyla yapacağız. Böyle onları güzel yedireceğiz bir unla beraber. Güzel bir şekil alacaklar onlar. Bu da böyle bir çorba. Eskilerimizden, büyüklerimizden, atalarımızdan bu şekilde insanlar ne yapsın? Yoksuzluklarına onu yaparız. Onu yaparlar, umaç yaparlar derlerdi. Ne yapalım? İşte biz bir şeyler yaparız derler. Çoluğuna çocuğunun önüne koyabilmek için. Şimdiki gibi herkes hemen alışveriş yerine gidemez.
Nasıl gitsinler? O andaki insanların yaşam şekilleri çok zor, ağır. Allah'ım onlara yardım etmiş, aç kalmamış. Hiçbirisi çoluğunu çocuğunu aç bırakmamış. Ama şimdi varlıktan kötülükler doğuyor arkadaşlarım. Bakın hemen iki tabaklık bu kadar yeter zaten. Bu şimdi biraz da çoğalacak arkadaşlar. Bunu şimdi güzelce uvarsak bunun içine hiçbir şey konulmuyor. Bir su işte. Tuzu zaten suyunu atacağız. Öyle alacak. Bunu böyle güzel yaparsak kıvamında küçücük küçücük parçalar olur. Yerken de bir güzel olur o. Şöyle kaşıkla alınca ara ara hemen iki tabaklık yeterli bize göre. Şöyle şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Onları sıkıştırıyoruz yani adeta. Yoğurur gibi şöyle parmak elimizin şurasıyla, parmak tırnak değil. Tırnağımız zaten yok, olmasın zaten. Bunları parmak ucuyla küçülte küçülte tek el kullanabiliyoruz. İki elde şimdi bulaştırmamıza değmez. Bu şekilde kardeşlerim işte bu şekil arada büyük parçalar da olabilir. O da güzel olur yerken. Ama çok da dana gibi olursa tabii ki o da haddini aşar. Şöyle de yapabiliriz. Ezip elimizin arasına sıkıştırırsak çok da pişerse daha güzel olur. Hamur kalmaz. Boğazımızda kalmaz. Midemize zarar vermez. Şöyle yapalım o zaman. Siz de görün. Çok büyük parçalar olmayacak şekil. Suyumuz kaynadı kardeşlerim. Şimdi bir iki bir iki atalım, böyle sıkıp sıkıp atalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şunları atalım. Bunlar güzel şekil aldı. Şöyle şöyle atalım. İki elin arasında da ovulur onlar. Böyle biraz sıkıştıra sıkıştıra ama bu kafi şimdi şu an. Şöyle atıyorum. Heh. Şuraya alayım da unlu kalmasın, dibi un da iyi olmaz. Şöyle yapacağım şimdi onu ben. Tabakta kalan unu kullanmak gerekli. Onu öyle atarsak iyi olmaz. Ama hamurla atarsak şimdi hamur dağılacak zaten. Elimizde yaptığımız hamur hemen dağılıyor. Size göstereceğim. Bakın onlar til til oldular. Bakın böyle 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 yaparsak küçük küçük tane size ben gene göstereceğim onları. Şöyle arkadaşlarım. Heh. Şu şekil. Hemen oluyor zaten. Bunu da size tavsiye ederim. Bunun tadı da çok güzel olur kardeşlerim. Pişiyorlar şu an, size onu da göstereceğim. Bitsin, işlem bitsin. Onu da size göstereceğim kardeşlerim.
Şimdi tamam. Bunu da böyle içine sirkeleyelim. Kıvamı güzel olur. Buna başka hiçbir şey konulmuyor kardeşlerim. İşte gördüğünüz gibi yani hemen unu vurduk. Bir tuzu kaldı bunun koymalık. Bir tuzu koyduk mu? Bismillahirrahmanirrahim. Karıştırayım, kıvamlansın da kardeşlerim. Göstereyim size. Şöyle bir güzellik. O zaten pişecek. Biraz çokça kaynarsa kıvamını alır. Güzel güzel pişer. Böyle kardeşlerim işte. Böyle parçacıklar oluştu. O da zaten biraz çok kaynaması gerekli bunun. Şu an kıvamı çok güzel arkadaşlar. Tadı da çok güzel olur. Denemenizi istiyorum. Bay bay kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Allah'ım korusun, gözetsin sizi tüm kötülüklerden.